Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda WordPress kurulumunu yapmıştık SoftClose ile. Şimdi bu videomuzda da e-ticaret yapmak isteyenler, WordPress ile e-ticaret yapmak isteyenlere WooCommerce kurulumunu anlatacağım. WordPress normalde bir içerik yönetim sistemidir. Ama yazılım geliştiricileri bu sistemde e-ticaret yapmak isteyenlere de e-ticaret yapmalarını sağlamak amacıyla WooCommerce eklentisini geliştirdiler. E-ticaret yapmak isteyenler WooCommerce kurduktan sonra eklentiler bölümünden yeni eklenti ekle diyorlar. Buradan WooCommerce eklentimizin adını yazıyoruz. Tabii şöyle hemen şimdi kur diyoruz. Eklentimizi etkinleştiriyoruz. Ardından WooCommerce eklentisi bizi otomatik olarak kurulum rehberi bölümüne atıyor. Burada bizim mağazamızın ayarlarını yapıyoruz. Burada alt bölümdeki WooCommerce kendi deneyimini daha iyi hale getirmek için bildirim atmasını istiyorsanız sistemden bir seçenek veriyor. Sonra mağazamı kur diyoruz. Yeni satış yapan firmalar işletmemi yeni kurdum seçeneğini seçebilir. Sonra mağazasının adını yazabilir. Örnek veriyorum. Mavi Butik. Ne tür ürün veya hizmetler satmayı planlıyorsunuz? Burada giyim ve aksesuarı seçiyorum ben. Mağazanızın konumunu yazıyoruz. Burada e-mail adresinizi yazıyoruz. WooCommerce ekibinden sizlere e-ticaretle ilgili ve WooCommerce eklentisinin özellikleriyle ilgili bilgilendirme istiyorsanız e-mail tarafından bu seçeneği seçiyorsunuz ve devam et diyorsunuz. Ardından WooCommerce'la beraber uyumlu çalışan birkaç eklenti var. Onları da sistem otomatik olarak kurmak isteyebilirsiniz. Bu eklentileri size özetle anlatmak istiyorum şu an. Jetpack eklentisi yapay zeka asistanı diye geçiyor. Jetpack WooCommerce'ın geliştiricilerinde entegre çalışan, hem sistemi koruyan hem de kullanıcıların verilerini toplayan bir eklentidir. Ayrıca Jetpack avantajıyla beraber mobil mağaza yönetim eklentisi de kurabiliyorsunuz. Yani uygulamasına da etkileşim sağlayabiliyorsunuz. Ardından ürünlerinizi Pinterest ile sergileyin. Burada da ürünleri yükledikten sonra Pinterest ile entegreli bir şekilde çalışmasını sağlayabiliyorsunuz. Fotoğrafları Pinterest sosyal medya ağına yüklüyor. MailPoet müşterilerinize ulaşında. Bu da e-mail marketing için kullanılan bir eklenti.
Ayrıca Google Listings ve Ads satışlarınızı arttırın. Google reklamları için bu eklentiyi sistemde entegre bir şekilde kullanabilirsiniz. Google Listings'te Google Merchant Center dediğimiz bir platform var. Orada ürünlerinizi ücretsiz bir şekilde listelemenizi sağlarken entegrasyonu sağlayan. Ardından bir de TikTok ile reklam kampanyaları oluşturun. Bu da sistemde entegre bir şekilde TikTok reklamları oluşturmanızı sağlayan bir eklenti. Ben hepsini sırayla anlatacağım size sonradan. Şu anlık hepsi aktif bir şekilde devam ediyorum. Burada kurulum işlemleri devam ediyor. WooCommerce'da çeşitli mağazalar ve web siteleri kurabilirsiniz. Birçok özelliği var. Ben deneyimledim. Yani her şekilde uyarlayabiliyorsunuz. Şimdi Jetpack kurulumu istediği için bizden bir kullanıcı oluşturmamızı istiyor. WP eğitimi diyorum ben. Bir şifre oluşturmamızı istiyor. Kullanıcıda dev yazıyorum bir de sonra. Kendi şifremi oluşturuyorum. Hesabımı aktifleştir diyorum. Buradan entegrasyon bağlantı sağlıyor. Ve bizi başlangıç ekranına yönlendirdi. Şimdi WooCommerce eklentisini kurduk. Bu şekilde bitmiyor. WooCommerce'ın bir de ayarları var. O ayarları sizlere parça parça sırasıyla bir sonraki videolarda paylaşacağım. Şimdilik bu videoyu burada kesiyorum.